Allah.
Maymun çocuğu saldı. Bak çaldı çaldı gidiyor.
Basamakları sonuna geldik. Değişik bir ritüelleri var. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu an Malezya'da e, Hintliler için bir hac ibadet noktası olan Batu Caves'teyim. Batu Caves'e geldim. Bugün burayı gezmeyi planlıyorum. Batu Caves, Kuala Lumpur'a yaklaşık on beş dakika uzaklıkta bir mesafede kalıyor. Buraya e, otobüsle, Grab'le, taksi çağırarak ya da e, metroyla, trenle gelebiliyorsunuz. Yani buraya gelmek çok öyle meşakkatli değil açıkçası. Toplu taşıma aracı olarak birçok alternatif var. O açıdan Malezya'ya gelen herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir yer. Şimdi size etrafı göstereyim. Kuala Lumpur'a gelenler e, bilirler zaten, gelmişlerdir. Bugün yanımda bir arkadaşım var. Birlikte geziyoruz. Hostelde tanıştık. Arif'le geziyoruz. Arif'i de sizinle tanıştırayım.
Çekiyorum. Kahvede buraya ben çekiyor.
<laughs> Arif de YouTuber, onun da kanalı var.
Batu Caves'e geldik.
Onun takipçisi çok fazla bu arada. Binden fazla takipçisi var. Allah.
Maymun çocuğu saldı.
Maymun çocuğa mı saldırdı?
Bak çaldı çaldı gidiyor.
Aa, neyi çaldı?
Çantasını çaldı.
Hadi ya, hırsız maymun çantayı çaldı. Bunlar çok tehlikeliler. Gerçekten çok tehlikeliler. Hiçbir şeyi kaptırmamak lazım. Neye bakıyor?
Bak tabak gitti aşağıya.
At, aşağı mı attı?
Açıyor, içini açtım. Ha, attı aşağıya.
Allah Allah.
İçini açıp verdiğim varsa kendisini
Batu Caves'e geldiyseniz eğer kesinlikle e, çantanıza, telefonunuza, değerli eşyalarınıza dikkat edin. Yoksa maymunlara her an çaldırabilirsiniz. Buradaki maymunlar çok hırsızlar. Çalmayı çok seven hayvanlardır. Ama buradakiler aşırı hırsızlar. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Size tavsiyem çok dikkatli olun. Her an bir şeyiniz çalınabilir. Batu Caves'in girişindeyiz şu anda. Her yerde güvercin var. Bakar mısınız şunlara? Ve maymun. Maymun ve güvercinlerle dolu. Big Buddha var tam şurada gördüğünüz üzere ve şu renkli basamaklar. Burası da ibadet ettikleri, Hinduların ibadet ettikleri bir nokta. Ee, daha önce gelmiştim ben buraya. Hindular basamakları çıkarak ibadet ediyorlardı. Yani bir, bir şeyler daha söylüyorlardı. Tabii tam, tam bilmiyorum nasıl ibadet ettiklerini ama basamakları çıkarak belli bir mertebeye erişmiş oluyorlardı. Bir taraftan da dikkat etmeye çalışıyorum. Her taraf e, maymun. O yüzden dikkatli olmak lazım. Neyse şuradan gideyim en iyisi. Burası bayağı karışmış. Çok fazla maymun var. Şimdi güvercinleri de kaçırmak istemiyorum. O yüzden şuradan dolanayım. Şöyle gideyim. YouTuber arkadaşım Arif'in yanına da gideyim. Arif yollarda. Onu da takip edin arkadaşlar. Daha önce Ermenistan'a gitmiş. Vallahi cesaret işi Ermenistan. Öyle söyleyeyim. Çok güzel videoları var Ermenistan'da da. İzlemenizi tavsiye ederim.
Görüntüye bakar mısınız ya? Çok güzel gerçekten. Çok güzel görünüyor. Maymunlar var her yerde. O yüzden üstlerine basmamak için dikkatli olmaya çalışıyorum. Her yerde maymun dolu. İnsanlar basamakları çıkıyorlar ama bu basamakları daha önce çıktım. İnsanı bayağı zorluyor yani, öyle söyleyeyim size. Nefes nefese kalmıştım. Şimdi tekrardan çıkmak biraz düşündürüyor açıkçası.
Ben de kendimi çekeyim. Ee, dostlar. Çekildim abi. Dostlar burada tam iki yüz yetmiş iki tane merdiven varmış. Ben hepsini teker teker sayacağım.
Tamam, hadi bakalım. Merdivenleri çıkmaya başladık yavaştan. Ee, maymunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Her yer maymun. Burası daha önce bahsettiğim üzere Hindular için bir ibadethane, haç noktası. Onlar için çok kutsal bir nokta. Buraya geldiklerinde haç vazifelerini yerine getiriyorlar. Yani haç vazifelerini yerine getirdikleri birkaç yerden biri diyebiliyorum. Batu Caves yani böyle bir nokta. Şu maymuna bakar mısınız, ne kadar tatlı. Aman dikkatli ol. Et mi çalmış, ne yapmış? Basamakların boyaması da çok güzel. Çok rengarenk. Yani mükemmel gözüküyor. Şuradan da göstereyim size. Big Buddha heykeli. Ve şöyle manzara. Gerçekten çok güzel. Bu çıplak yürüyenler haç vazifesini yerine getiren Hindular. Çıplak yürüyorlar.
yüz bir. yüz bir değil mi abi?
yüz bir mi oldu?
yüz bir oldu. Manzara böyle.
Ne kadar var? dört kat daha mı var? dört.
İşte yarısı yüzde kırkı bitmiş.
dört katı. Evet.
Manzara böyle arkadaşlar.
Kaç basamak demiştim burası için?
iki yüz yetmiş iki tane varmış.
iki yüz yetmiş iki, tamam. Üçte biri bitti neredeyse.
Yüzde yüz bir. Maymun Pringles çalmış abi baksana.
Evet.
Aşağıda.
Maymun Pringles çalmış. Şöyle göstereyim. Pringles yiyor ya. <laughs> Açmış ağzını, vallahi yiyor. Hadi bakalım, çıkmaya devam.
Arif bir taraftan basamakları sayıyor. Toplamda iki yüz yetmiş iki basamak varmış. Gerçekten doğru mu diye onu teyit etmeye çalışıyor şu an.
yüz elli iki oldu abi.
yüz elli iki mi oldu? Kaç kaç? yüz otuz beş mi kaldı? yüz yirmi. Neyse işte. Şu an yorgunluktan hesaplayamıyorum kaç kaldığını. Nefes nefese kaldım. Şu maymunlara bakın.
yüz seksen yedi arkadaşlar.
Yavru maymunlar var.
Manzara böyle.
Kaçtasın? yüz seksen yedi mi?
yüz yetmiş iki.
yüz yetmiş iki.
yüz yetmiş iki ya.
Tamam.
yüz tane kaldı. yüz tane olsa saysam bitiyor.
Evet, bir şey kalmadı ya. Herkes video çekiyor bir taraftan. Biz de aynı şekilde. Şu an yorgunluktan konuşamıyorum resmen. Manzarayı şöyle tekrar bir göstereyim. Manzara efsane.
Arkadaşlar acayip oldu. iki yüz altıncı basamaktayım.
Manzara gerçekten çok iyi ya.
Şöyle manzarayı tekrar göstereyim. Nereden baksanız yirmi yirmi beş katına falan çıkmıştım ya.
Tabii buradaki insanlar ağırlıklı Hindular. Yani Hintliler ve Hindu dinine mensup olan insanlar.
Ben bunların yanında olsam, ben bunların yanında olsam arkadaşlar buraya bir tane asansör koyarım.
Hindu inancına mensup, mensup olan insanlar.
Vallahi.
<laughs> Asansör mü koymaktan bahsediyorsun?
Abi diyorum ki ben bunların yanında olsam buraya bir tane asansör koyarım.
Değil mi?
Başlar mısın?
Tabii tabii çekiyorum.
Dostlar şimdi ben bunların yanında olsam buraya bir tane asansör yapalım. Bir asansör yaparım. Asansörün parasını da veya telefon parasını on dolar yaparım. Para basarım.
Mantıklı. Çok doğru.
Biz genciz, biz bile yorulduk yani.
Çok doğru ama Hindular o asansörü kullanmazlar. Turistler kullanır çünkü Hindular buraya ibadet için geliyorlar.
Ha, doğru diyorsun.
Yalın ayakla yukarı çıkıyorlar. Çıkart, çıktıkları zaman ibadetini tamamlamış oluyorlar.
Onların konsepti bu şekilde olduğu için
Aynen ama turistler için mantıklı.
zorluk çekerek ibadeti yapıyorlar.
Aynen öyle. Öyle bir inançları var. Yalın ayakla bu basamakları çıktıkları vakit hac vazifesini yerine getirmiş gibi sayılıyorlar. Basamakları sonuna geldik. Artık bitti sayılır. Güzel, dediğim gibi yani Malezya'ya, Kuala Lumpur'a gelen herkesin buraya ziyaret etmesini tavsiye ederim.
iki yüz elli dokuz.
iki yüz elli dokuz, iki yüz yetmiş iki mi yazıyordu kaynaklarda?
iki yüz yetmiş iki yazıyordu.
Demek ki yanlış yazmışlar.
Arkadaşlar tam iki yüz yetmiş iki basamak yazıyordu.
Maymun sokuldu.
Arkadaşlar iki yüz yetmiş iki yüz elli dokuz.
Her an telefonu atlayıp çalabilir, o yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Hemen şurada
Kaç on üç tane eksik saymışım veya on üç tane yanlış yazmış.
bebeği de var yanında.
Bilginiz olsun. Bu da gereksiz bir bilgi yani.
Bebeğini sarıp sarmalamış.
Adam böyle telefon bana
Bebeğiyle birlikte geziyor.
Şöyle şöyle bir tane maymun var.
Analık içgüdüsü işte. Analık duygusu. Böyle bir şey. Bırakmıyor.
Emziriyor yavrusunu.
Emziriyor değil mi?
Diğer maymunlar diğer maymunları eziyor. Orada insanların eşyalarını çalıyorlar. Çok eşyalarını çalıyorlar.
Şöyle etrafı göstereyim. Çıktık. Tepe noktasındayız şu anda Batu Caves'in. Bir de mağara kısmı var. Mağara kısmı da ileride. Mağara kısmına doğru ilerliyoruz şu anda. İşte burada bir tane büfe var girişinde. Burada hediyelik eşya satan bir dükkan var. Yani tüm turistik yerlerin girişinde olduğu gibi burada da hediyelik eşya satıyorlar. Batu Caves'e ait hediyelik eşyalar, magnetler satıyorlar. Güzel, gayet güzel. Şu an e, çan gibi bir şey çalıyor. Sanki kilise çanı gibi değişik. İbadet zamanı mı geldi? Onu mu işaret etmeye çalışıyor? Ya da bir ayin gibi bir şey mi yapılıyor? Anlayamadım. Orada bir topluluk var. Şu an oraya doğru yürüyorum. Orayı da size çekip göstereceğim. Hinduların ibadetine denk geldik. Şöyle göstereyim. Şuradan girişi var ama ayakkabılar yasakmış. Ayakkabıları çıkartmak gerekiyor burada. Ayakkabıları çıkartmak istemiyorum. Şöyle tavus kuşları var. Değişik. Burada bir abi çan çalıyor. Çanı çalan bir abi var. Burada da Hindular ibadet ediyorlar. Ayakkabılarımı çıkardım, girdim vallahi içeri. Sırf size göstermek amacıyla ayakkabılarımı çıkardım, girdim içeri. Değişik bir ritüelleri var. Yani böyle bir ortam. Herkes video çekiyor bir taraftan. Seremoni sona erdi sanırım. Müzik, yani darbuka çalıyorlardı. Darbuka çaldırmaları sona erdi şu an. Burası da farklı bir ibadet noktası. Burada da bir Hindu tapınağı var. Onu da size göstereyim. Yine ayakkabıları çıkarmamızı istiyorlar. Burada da bir seremoni var sanırım.
Şöyle yakınlaşarak göstermek istiyorum. Gerçekten bu Hinduların çok değişik ritüelleri var. Şurada bir tavus kuşu var. Hindu inancına göre tavus kuşunun ne anlamı var açıkçası bilmiyorum. Ama belli ki bir önemi var. Şu mağaraya bakar mısınız ya, mağaranın güzelliğine ve doğal oluşumuna? Burası yapay bir mağara değil. Doğal, kendiliğinden oluşmuş bir mağara. Tamamen tabiatın kendi eliyle oluşturduğu bir mağara. Gerçekten çok güzel. Görüntü mükemmel. Bilmiyorum şu an kamerada nasıl gözüküyor, yani size nasıl yansıyor ama şu an kendi gözümle gördüğüm görüntüye bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Dostlar şöyle son kez size manzarayı göstereyim. Sonrasında da videonun kapanışına geçeceğim. Bu kısa bir video olacak. Çok uzun tutmak istemiyorum. Şarjım da azaldı çünkü. Maymunlar her yerde. Daha önce söylediğim gibi burada maymunlar her yerde. Ve inanılmaz hırsız bu maymunlar. Dikkat etmek gerekiyor. Malezya Batu Caves'te kısa bir video oldu. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı, kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sevgiler, selamlar.